Evet arkadaşlar, yapın dediniz, edin dediniz, abi doğrusu neyse onu yapın dediniz. Bugün yanımızda kim var arkadaşlar? KEBAPÇI YALÇIN var. Arkadaşlar şimdi sosyal medyada beni sürekli bir e, Antep düşmanı olarak görülüyor da ondan dolayı bir Yalçın ustamızın yanına geldik. O da bizi misafir etti. Abi çok teşekkür ederim öncelikle.
Rica ederim abi, ne demek.
Ona soru soracağız. O da bize cevaplayacak. Yani bir düşmanlığımız Antep'le yok arkadaşlar. Hepimiz kardeşiz. Abi sen bir şeyler söylemek ister misin bu konuda?
Ya
Biraz beni <laughs> aforoz ettiler ama hadi.
abi şimdi TikTok'ta herkes birbirine düşman ama alt üstü yok. Çünkü nihayetinde hepimiz insanız, hepimiz kardeşiz. Anamız var, babamız var.
Evet.
Yolda birbirimizi gördük, selam aleyküm dedik. Ya hele gel bir çay içtik. Ya karnın açsa yemek yedik. Yani ne sen bizim düşmanımızsın, ne biz sizin düşmanınız.
Evet. Allah razı olsun.
Çünkü canımız istediğimi Urfa'ya gidiyoruz. O balıkların olduğu yerde Haşimiye Meydanı'nda kebap yiyoruz, balıklara yem atıyoruz.
Aynen.
Sen canın istediğimi çıkın Antep'e gelin, baklava yiyin, yemek yiyin, tatlı alayım, fıstık alayım.
Baş tacısın. Evet.
Yani herhangi bir düşmanlığımız, hüsmetimiz olamaz, olmaz da. Çünkü sonuçta insanık ya.
Tabii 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 tabii.
Hepimiz aynı Peygamber Efendimizin ümmetiyiz.
Evet, baş tacısın.
Sıkıntı yok.
Allah razı olsun.
Bizim Antep'imize gelen bizim misafirimizdir. Ki Urfa'ya da giden de Urfalı'nın misafiridir. Ben öyle düşünüyorum, öyle biliyorum.
Evet, baş tacıdır. Eyvallah abi. Şimdi Yalçın abi sen kaç yıldır bu işin içerisindesin? Bu mekan kaç yıldır var onu da bir sorayım.
Aga ben dördüncü sınıfta giderken işe başladım.
Maşallah.
yedi dört on bir yaşında işe başladım. Yaşım otuz yedi. Hala çalışayım, hala çalışayım. beşinci sınıfa zaten gitmedim. Kafa çalışmıyordu, okulu sevmedim.
Estağfurullah, estağfurullah.
Sevmedim, işe sevdim. Keşke de okusaydık olduk ama diyeceğiz okusaydık da oluyor, olur muydu?
Evet.
Olurdu ama Türkiye'ye esnaf da lazım. Herkes memur olursa esnaf kim olacak?
Tabii. Babadan gelmem yoksa sen kendin?
Yok. Babam hambal.
Evet, baş tacıdır.
Babam hambal abi.
Evet. Evet.
Kendim de bu işe içine ya zaten çocuklarla çocukken he çocukken babam bu işe koydu.
Heves ettin yani değil mi? Çocukluktan beri yetenek de vardı. Evet.
Dedi oğlum buradasın.
Evet.
Ustaya dedi ki eti senin yemeği benim ağam dedi.
İlk nerede çalıştın Yalçın abi? Antep'te.
İlk kebapçı duvarında çalıştım.
Kebapçı Doğan'da. Halen var mı bu yoksa kapanmış mı?
He o yok o kapandı, ustam da rahmetli oldu zaten.
He.
Ha bazı farklı çalıştığım yerler var zaten ama ilk başladığım yer rahmetli oldu.
He, Allah rahmet eylesin. Evet. Evet.
Durum bundan ibaret.
Peki bu kaç yıldır burası var KEBAPÇI YALÇIN?
Abi yirmi beş ortalama bir yirmi yirmi beş yıl oldu.
Aynı mekanda değil mi burada?
Yok. İki dükkan ilerideydim.
Evet.
on üç yıl falan orada vurdum.
Evet.
on iki yılda oradan buraya geldim.
Evet.
İşte biraz bizde vardı. Biraz da sosyal medyayı kullandık.
Sosyal medyaya nasıl geçtin orada?
Ya bir gün ortalama üç dört yıl oldu ya.
Kaç yıldır sosyal medyadasın abi? Peki ilk Instagram, YouTube, TikTok hangisinde başladın?
Ama önce Instagram'a başladım. Zaten ben Instagram'ı söyleyemeydim.
<laughs> Evet.
Ha vallahi söyleyemeydim.
Evet abi.
Instagram'ı söyleyemeydim. Bizim arkadaşlar dedi yemek gidelim dedi. İşte işte bu Instagram'a dedi video video atsana. Ya benim kalkta git dedim ya. Alı yeşili boyadık, fıstığı yeşilimiz vardı. O zaman da işimiz kuvvetliydi.
Evet.
Tabi dürüm olarak kuvvetliydi.
Evet, evet. Tabii.
Sonra halimize koymadılar, aramalı dedik. Bir iki tanesine söyledik.
Bizden böyle şey yaptılar yani.
Buradan
Eğlendiler.
dalga geçtiler bir nevi, evet.
He tamam dedi, şöyle yaparık böyle yaparık dedi. Sonra istemediler, yapmadılar. Bizi şey gördüler yani, nasıl diyeyim sana, ezik gördüler.
Hor, ha, hor gördüler.
<clears throat> He. Ben de bunun gurur meselesi ettim.
Evet.
Bir iki arkadaşım vardı. Onlarla beraber bu yola çıktık. Allah onlardan da razı olsun, sizlerden de razı olsun.
Eyvallah, sağ olasın abi.
Nihayetinde bir ekmek yedik.
Bir sektör oldu bu da, evet.
Yeri kulum nediyse de kurban olduğum hayırlısını versin.
Evet. Evet, evet.
O gün bugün işte üç dört yıldır, beş yıldır sosyal medyadayız. Ha, sosyal medya yokken aç mıydık?
Evet.
Yok. Gene bir ekmek yedik. Şimdi gene bir ekmek yedik.
Tabii tabii.
İşte müşteri farkımız oldu. Müşterimiz değişti. İşimiz farklı oldu.
Bir de çağ bunu gerektiriyor yani. Yani bu he, millet uzaya çıkıyor artık yani ya.
Ya artık hayat ondan yürüyor yavrum. Ha, sen pazara çık.
Evet.
Elma elma de, limon limon de. Akşama kadar git kendini. Ama telefona koy.
Evet, evet.
iki saatte sipariş yolda.
Tabii tabii tabii.
Aynen. Yani iş artık oradan dönüyor.
Kesinlikle.
Kimse bakkala manava gitmiyor.
Evet. Ee, abi şunu da sorayım. Urfa'da bir tane video çekmişsin Balıklı Göl'de. <laughs> Ben de bir tane <laughs> eleştiri seni değil de Urfalı ustaları eleştirdim.
Sıkıntı yok baba.
Ben seni de yani. Şimdi normalde ustaları ben bazen e, eleştiri videosu çektiğimde Yalçın Usta'nın bilgisinin onda biri bende yok arkadaşlar. O eleştirdiğim ustalardaki bilgi de bende yok. Yani yanlış anlamayın arkadaşlar. Yalçın Usta'nın o Balıklı Göl videosunu soracağım. Abi nasıl bir şeydi?
Ya şimdi ben e, elimden geldiğince Türkiye'nin her yerinde zaten video çekiyorum.
Evet.
Diyarbakır'a da gittim, Mardin'e de gittim. Efendime söyleyeyim, Adana'ya gittim, Maraş'a gittim, Urfa'ya da gittim, Berece'ye de gittim. Sıra sıra aklımıza gelen memleketlere, diyelim ki Urfa, Urfa'ya gittik. Orada hem dostlarımızı gördük, hem insanları gördük, hem Haşimiye Meydanı'nı gördük. Hem orada video çektik. Hatta Haşimiye Meydanı'nda Enzelha Çay Bahçesi vardı.
Evet.
Oranın sahibine de ayrıca teşekkür ederim, misafirperverlik de yani bizi ağırladı adam.
Selam olsun buradan.
Hatta yaptığımız videonun ekmeğine kadar o adam aldırdı. E şimdi biz bu adamın hakkını inkar edemezdik.
Evet. Allah razı olsun.
Biz iki yani nezaket gereği gittik, video çektik.
Evet, evet.
Ha oradaki ustalarımız ya ciğer yapmasını bilmiyor kardeşim. Biz geldik öğrettik gibi bir tarzımız yok.
Estağfurullah. Estağfurullah. Evet. Tabii tabii tabii.
El elden üstündür. Oradaki bu kanal üzerinden, oradaki tabi bu kanal üzerinden de oradaki ustalarımızı saygıyla sevgiyle selamlıyorum.
Herkesin el lezzeti de farklıdır tabii. Yani evet. Evet. Evet.
Hepimiz de bizim ustamızdır, başımızın tacıdır.
Abi son olarak tartışmaları soracağım. Şimdi patlıcanlı kebap, ciğer kebabı, bir de fıstık tartışmamız var. Bir de şey lahmacun. Yani bu tartışmalar üzerinden böyle bir madde madde hani şey maddesi. İlk başta şeyi açıklayalım. Mesela patlıcanlı kebap nerenindir diye bir bakalım.
otuz.
Balcan kebabı diyorlar. Balcanlı diyorlar mesela.
Şimdi kimi balcanlı kebap değil, kimi patlıcanlı kebap değil, kimi balcan kebabı değil.
Balcan, he evet.
Şimdi ben kendi özümle balcan kebabı diyeyim.
Evet.
Geçen sosyal medya deyiminden TikTok'ta Urfa'da bir arkadaşı gördüm. Balcanlı kebap değil, yani bir tane balcanlı değil.
Evet.
Antepler bilmez bilmez değil. <laughs> Tamam mı?
<laughs>
<laughs> Ya arkadaşım, herkesin kendine özgü bir yemeği vardır.
Evet.
Mesela Urfa'da iyi yapıyordur.
Evet.
Diyarbakır'da da güzel yapıyordur.
Evet.
Ha nihayetinde herkes de ekmeğinin peşinde. Ben kimseye demem ki ya Kalktı işte bak Antep'e şey yapıyor, taş atıyor.
Kesinlikle. Evet.
Bilmem ne yapıyor. Çünkü sosyal medya dediğimiz bir gündem var. İnsanlar orada kimisi iyi yolda, kimi kötü yolda bir şeylerin peşinde.
Evet. Tabii tabii. Aynen.
Ama benim saygım emekçilere.
Tabii emekçiler.
Benim saygım emekçilere.
Kesinlikle. Ciğer kebabı mesela, onu da söyleyelim. Urfa'nınki daha küçük. Sizinki biraz daha büyük sanki abi, değil mi?
Abi ciğer Urfa'da küçük yapılıyor.
Evet.
Aslında gramaj olarak belki aynıdır ama onlar küçük yapıyor.
Evet.
Öyle alışmış.
Onlar da diyor ki içi pişmez diyor büyük olursa.
Yok abi. Yani öyle bir problem yok.
<laughs> Evet.
Çünkü pişirmesini bildikten sonra o da ayrı bir zanaat.
Evet.
Yani ateşe koydun, çektin ekmeğin arasına pişti olayı yok.
Evet.
Onu pişirmesini bileceksin.
Tabii.
E şimdi bizim Antep'te Antep karası diye bir şey var.
Evet.
Ciğeri ufadırsak, çünkü bizim belli bir standardımız var. Belli bir müşteri kitletimiz, müşteri kitletimiz var.
Aynen. Belli bir talep var.
He, şimdi ciğeri ufattık. Bak bak. Eşi tuttu da çalmaya başladık ha.
Evet. Evet.
Küçülttü ha. Yoksa böyle ciğer doksan milyon.
Evet, evet. Evet. Evet.
Niye küçülttük? Küçültsek de bizim karımıza yani. O yüzden Urfa kendine özgü yapıyor. Diyarbakır kendine özgü yapıyor. Adana kendine özgü. Biz mesela sizin orada Urfa kıyması kırk yıllık bizim sade kıyma oldu Urfa kebabı.
Evet. Evet, öyle ayrı bir tartışma da çıktı buradan şimdi.
Biz de buna sade kıyma diyoruz. Yani he, etin çekilmişine hafif tuz atıyoruz.
<laughs> Evet.
Saprik biz sade kıyma dedik. Urfa'da Urfa kebabı değiller. Urfa kıyması değiller.
Evet.
Yani biz sade kıyma dedik. Urfa Urfa. Halbuki et aynı yani küçüklüğü büyüklüğü yok. Kebap aynı kebap.
Lahmacunu sorayım abi. Lahmacun Urfa.
Abi lahmacun Antep'te sarımsak girer.
Evet.
Urfa'da muhtemelen soğan giriyor.
Evet, soğan girer.
Tek farkımız o. Zebze aynı. Onlar soğan kullanıyor. Nar ekşisi kullanıyor.
Evet.
Biz maydanoz, soğan, maydanoz, sarımsak, maydanoz, al biber, mevsimine göre salça, kıyma.
Evet. Evet.
Biz de bunu böyle kullanıyoruz.
Öyle bir fark var.
Ha.
Sonra en büyük tartışma fıstık tartışmasına gel.
Ya o fıstık işine benim aklım da yetmiyor abi.
<laughs> Aynen. Evet.
Mesela bizim burada çarşıya çıkın.
Evet.
Şeyle adam bir tezgah yapmış yukarıdan aşağı.
Evet.
Fıstığı kat kat koymuş.
Tamam.
Belki fıstığın hepsi de aynı fıstık.
Evet. Evet, o doğru.
Hepsine de ayrı ayrı fıstık yazmış. Fiyatı yazmış.
Ama fiyatlar da farklı.
Ha.
Fiyatlar da farklı.
Şimdi benim de aklım yetmiyor.
Evet. Estağfurullah abi.
O konuda ben bir şey diyemeyim.
Herkes bir şey söylüyor fıstık tartışmasında.
Herkes bir şey yapıyor.
Evet.
Urfa'nın mı fıstık, Batman'ın mı, Antep'in mi, Siirt'in mi?
Evet.
Siirt'in de fıstığı var, Urfa'nın da var, Antep'in de var.
Evet. Ama Türkiye olarak kabul görmüş olarak Antep deniyor ama yani biz de Urfalılar olarak diyoruz ki en çok Urfa'da yetişiyor.
Antep, patenti Antep alınmış yani.
Şimdi arkadaşlar ben Yalçın abiyle burada hani e, birebir polemiğe girmiyorum. Çünkü biz onun hem misafiriz hem buraya polemiğe girmeye de gelmedik arkadaşlar. Sadece onun bilgilerini sormaya geldik.
Yo yo yo.
Ondan dolayı ben şimdi yorumlarda yazacaklar her yerde konuşuyorsun, orada da konuş. Şimdi ben o manada buraya gelmedim arkadaşlar, onu da söyleyeyim.
Şimdi e, sen ne desen de sen bizim yanımızda misafirsin.
Evet. Evet. Eyvallah Allah. Yok öyle bir şey de demem.
O ayrı bir konu.
Öyle bir şey.
Yok estağfurullah.
Ondan dolayı demem zaten abi.
Abi çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim abi.
Yani bizi misafir ettin. Ee, çok teşekkür ediyoruz sana. Bir de son olarak senin meşhur bir lafın var. İşimizin başındayız.
Evet arkadaşlar, işimizin başında olduğumuz doğrudur.
Onu <laughs> Kale altındayız. <laughs>
Herkesi kal altındaki KEBAPÇI Yalçın'a bekleyik.
Evet.
Bu kanalda abonesi olan, olmayan, izleyen, yorum yapan, yapmayan herkese teşekkür ederiz.
Evet. Evet.
Başta Urfalılar olmak üzere.
Evet.
Çünkü kanal Urfa'ya ait. Arkadaşımız Urfalı.
Evet. Allah razı olsun.
Selamla, saygıyla selamlıyoruz.
Bir de ben böyle abi elini tutayım. Antep Urfa kardeştir arkadaşlar. Evet.
Aynen, Allah'a emanet olun.
Kimse kutuplaştırmasın. Çok teşekkürler. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar.